Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir tane karar verdim. Bugün videoda Barley ile oynayacağım. Bütün video boyunca arkadaşlar. Ee, sadece arkadaşlar dört maç oynayacağım Barley ile. Çok uzun olunca çünkü arkadaşlar çok izlenme almıyor benim videolarım. dört maç Barley ile oynayacağım. İki hesaplaşma yapalım şunu. Hatta dördü beşe çıkartalım çünkü çift hesaplaşmalar hemen bitiyor. Hep ölüyoruz.
Another round.
beş maç sonra ben arkadaşlar yani videoyu bitireceğim. Tamam. Şu an bizim takım garanti güzel. Güzel, güçlü.
Ready for another?
Bunun gibi olursa
Whoopsie.
Ben şuradaki yükleri aldım. Arkadaşlar bir dahakindeki videoyu ben size anlatayım. Arkadaşlar bir dahaki videomda Berry ile on iki adam öldüreceğim. Ee, hedefim olacak bir video boyunca.
ben şu an
Berry ile on iki adam bir videoda.
ben
Sonraki video hedefim o arkadaşlar.
ben iki yazdım.
Bu tarz şeyleri istiyorsanız arkadaşlar bu arada.
Ve gördüm beş bekle ben.
Bu aralar birazcık sık video çekmeye başladım.
Turbo time!
Bu aralar birazcık sık video çekmeye başladım arkadaşlar. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz bu aralar full hep aynı YouTube resmini kullanıyorum. Çünkü güzel gerçekten. Şu yükleri hemen alalım arkadaşlar. Doruk benimkileri alsana. Ne kadar yük var bende görmüyor musun? İlk maçtan ikinciyi çok güzel bir şey.
Bir keresini bitirdim. Cuma tersini yaptım.
Zor açılmayacak yani. Diğer videoda bu karakteri kullanmıştım arkadaşlar. Bakalım ne çıktı? Şeytan ateşi.
Arkadaşlar arıyorum ben bunu arıyorum ben bunu üç tane kaldı bunu atmama.
Aa, şeytanınkini tamamladım.
Bakın bunu üç tane.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha maç alacağım. Doruk bir karakterini değiştirmiyor. Yarım saattir Max'la giriyor.
Ondan sonra değiştireyim arkadaşlar.
Bu ikinci maçımız.
Ben üç tane
Arkadaşlar sonraki videomda söylediğim gibi zaten. Ee, videomda Berry ile on iki adam öldürünce videoyu kazanmış gibi bir şey olacak. Doruk sakın ölme çünkü öldüm. Nasıl ölmeyi becerdin?
Geldi.
Tamam, ikinci maçı da şimdi kaybettik ama şu an fazladan kupamız var. Hayır Doruk, Frank alma. Frank'la oynayamıyorsun sen. Sekiz. Gir. Doruk ya.
Ready for another? Whoopsie.
Angelo ne ara geldi? Şurada Daryl ve Tara var. yedi yüküm var. Şu an kaçmam lazım.
It's been lovely.
Can doldurmam lazım.
Bak sen
Aldım. Ben aldım ben. Şurada bir yerde net Pam var. Aa buradaymış bak. Ama olduğunu biliyordum çünkü. Oh, birinci oldu. üç kişi öldürmüşüm, yirmi dokuz bin hasar vermişim. yirmi bir bin hasar vermişsin. Kaç, kaç kişi öldürdüğünü görmedim.
Oo, bu hafta geldi.
Doruk, o altın sayısı ne? Ben o altın sayısıyla dünyaya alırım.
Into the oddity shop, drop some money for a musty old book. Turns out the book that they took wasn't too good. At least if you're not into demonic possession.
Boş ver Doruk. Birazcık biriktir onu.
Ready for another?
Çekipse iyi miydim ben bilmiyorum.
Ne?
Ben çekipse iyi oldum ben bilmiyorum.
Bu bizim kaçıncı maçımız? üç. Bu dört. Bu dördüncü maçımız. Bundan sonra bir maç daha gireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra video bitiyor. Çünkü arkadaşlar hep hedefim beş maçtı. Videonun başında söylediğim gibi.
Aldım ben.
Aldım ben aldım.
Abi. Şimdi bırakıyorum.
Nasıl kaçayım? Sıkıştırdılar beni.
Olması gerekiyor bırak.
Bir. Son maçımız bu arkadaşlar bu arada. Sonra videonun sonuna geliyoruz.
Another round.
B ile M karışımı bir şey olmuş. Arkadaşlar ve burada da videonun sonuna geliyoruz. Barley ile hedefimi tamamladım. Çok güzel oynayamadım tabii. Burada videonun sonuna geliyorum. Sizleri seviyorum. Bye. Bye.